Arkadaşlar merhaba. Bugün on beş Haziran iki bin yirmi dört Cumartesi ve Antalya'dayız. Evet, Antalya'da bugün tam sekiz koşulu bir program var. Hemen değerlendirmelerimize geçelim. Bu arada herkese hayırlı e, bayramlar diliyorum. Kurban Bayramınızı kutluyorum şimdiden. Evet, birinci koşu on altı kırk beşte birinci dörtlü Ganyan'ın ilk ayağı Maiden bir mücadeleye başlıyor. İki yaşlı İngilizler bin iki yüz metreye çıkacaklar. Burada e, şöyle söyleyeyim, e, dört numaralı safkan araya sıkışmış Mukako, Muhammed, Muhammed Mir Bilgin'le bu e, Vittorio Pisa denen Japon aygırın yavrusu ve Ekürler bir ve altı. Ben şöyle söyleyeyim size, bir ve altı bir tık daha ön planda. Yani bu bir ve altıdan bir tanesi bugün meydandan çıkacak. Ee, dilerseniz bunu bankoda atabilirsiniz ekürleri arkadaşlar. Ama dört numaradan da eğer dörtlü ganyan bazında düşünüyorsanız iki at yazmakta yarar var. Ee, ilginç bir koşu izleyebiliriz. İkinci koşu şartlı üç, dişi üç yaşlı Araplar bin dört yüz metreye çıkacaklar. Burada arkadaşlar baktığımız zaman e, yedili presin ilk ayağına denk geliyor burası. iki numaralı Lavin Fırtınası Mustafa Çiçek. Bunu yedili prese için banko düşünebilirsiniz. E, dörtlü ganyan için de banko düşünebilirsiniz. Ama üç numaralı Özgün Sultan Muhammed Mirbilgin de yine e, kazanma ihtimali yüksek olan safkan. iki tane at burada. iki ve üç diyoruz. Evet. Geçelim şimdi. Üçüncü koşuyla beraber altılı ganyan başlıyor. Handikap on yedi, dört büyük yaş Araplar bin dört yüz metreye çıkacaklar. Günün en e, fazla at yazacağımız yerlerden birisi burası. Takdir edersiniz yine. Bir numaralı Baba Tamer Cem Altun. Beş numaralı Deli Yıldırım Muhammed Mir Bilgin. iki numaralı Pamukçu üç numaralı Hilal Zamanı Ethem Dursun Öktem ve Mahsun Turan. dört numaralı Dağ Avcısı Mustafa Çiçek. altı numaralı Kılıç Osman Serkan Yıldız ve on numaralı Şimşek İzi Galip Gökhan Yıldız pardon. bir, beş, iki ve üç, dört, altı ve on arkadaşlar. Burada Deli Yıldırım'dan ben iyi bir koşu bekliyorum. Muhammed Mir Bilgin binmiş üzerine. Yani Muhammed Mir Bilgin'in de Antalya performansı fena değil. Bu arada muazzam bir e, performansı var. yüzde on üçe çıktı Muhammed Mir Bilgin'in. E, Antalya performansına şöyle baktığımız zaman da yüzde on yedi Antalya performansı. iki yüz dört koşunun otuz beşini kazanmış. Yani neredeyse elli tane kazanacak. yüzde yirmi beşe çıkacak neredeyse. Yani Muhammed Mir Bilgin'in Antalya performansını bir kenara not alın arkadaşlar. Bakın tekrar ediyorum.
Evet, muhteşem bir performans bu yani. yüzde onun da yirmiye yaklaşmış yani. Dördüncü koşu handikap on dört, dişi üç ve yukarı yaşlı İngilizler bin dört yüz metreye çıkacaklar. Burada dört numaralı Zanabir Uğur Temur'la ve üç numaralı Balmumu Muhammed Mirbilgin'le iki tane at yazacağız şimdilik buraya. Daha fazla yazmayacağız. Ha, yazılır mı? Yazılır arkadaşlar. Yani ben söyleyeyim size. Kafamızda bir iki tane at var. Ben burada hani sürpriz bazında iki tane at size önereceğim. E, Maiden atlar bunlar ama yedi ve sekiz numaralı safkanlardan bahsediyorum. Ee, bunlar şu an maiden konumunda. Geliri var mı derseniz çok zor üç ve dördün yanında ama ola ki sürpriz olursa da bunlar yapar diye düşünüyoruz. Beşinci koşu saat on dokuzda handikap on dört, üç yaşlı İngilizler iki bin yüz metreye çıkacaklar. Evet. Beşinci koşudaki durum ise iki numaralı Ateş Prens Serkan Yıldız'la dört numaralı Stella Girl Mustafa Çiçek ve altı numaralı Asilikom Muhammed Mirbilgin. Burak Akçay altmış bir kiloya biraz zorlanacaktır ama bilemiyorum yani fena değil at ama biz yazmıyoruz. Yani adeta kilo salmak için bindiğini düşünüyor gibiyiz yani burada. Ama yine de bilemiyoruz arkadaşlar. Yani bu at yarışı koşan her atın şansı var ona bakarsanız. Altıncı koşu on dokuz otuzda kısa vade altı üç yaşlı İngilizler iki bin iki yüz metreye çıkacaklar. Altıncı koşuda ise üç numaralı Empire of the Star Mustafa Çiçek'le ve beş numaralı Naldoken Rüzgarı Serkan Yıldız'la. Ayrımsız yazılmalı. Benim atım burada yalnız Naldoken Rüzgarı, onu söyleyeyim. Ben bugün bu mendip temsilcisinden böyle muhteşem bir koşu bekliyorum açıkçası. üç ve beş diyelim. beş alternatif banko yapalım. Ve yedinci koşuya geldik. Burada şartlı dört, dört yaşlı Araplar bin üç yüz metreye çıkacaklar. beş numaralı Serdar Efe, Muhammed Mirbilgin de Banko. Dediğim gibi yani Antalya performansı e, Muhammed Mirbilgin'in muhteşem arkadaşlar. Yani sağlam ekmek yedi. Yani tabii ki bahtı açık olsun arkadaşımızın. Yani kimse yani başarılı olan herkesi alkışlıyoruz arkadaşlar. Olay bu. Yani şeyde yok ama galiba. E, Gazi koşusunda var mı bilmiyorum. Tam bakamadım ama e, bakacağım. Bir şekilde olsaydı iyi olurdu. Belki de vardır, bilemiyorum şu anda. Bilmediğim için aklıma geldi. sekizinci koşu satış bir üç ve yukarı açtı İngilizler bin yedi yüz metre çıkacaklar. üç numaralı Prenses Arya Serkan Yıldız. bir numaralı Big Sattler Mustafa Çiçek. sekiz numaralı Golden Snitch İsmail Dinar ve beş numaralı Intelligence Uğur Temur.
üç, bir, sekiz ve beş numaralı safkanlar diyoruz arkadaşlar. Burada da çok farklı bir at gelebilir. Normal şartlar altında bakın burası kapatmalık bir ayak. Ben size söyleyeyim. Burada bir numaranın saatleri, ilk saatlerin çok iyi bir grup olduğunu düşünüyorum ben. Ee, Mustafa Çiçek'le de beklediği birinciliğe ulaşabilir. Uzun zamandır e, birinci olamadığını hatırlıyorum. Evet. Geçen sene Ağustos ayından beri birincilik yok hatta. Hani yer olarak da İzmir'e de bağlı kalmış. Hani böyle bir Antalya gelmiş şimdi. Yalnız Antalya'da kendine gelmiş bu at. Onu söyleyeyim size. Bu ayağının ucunda yani. Ayağının ucunda satış kuyusuna katılmış bakalım. Evet arkadaşlar, bugün başka neler var hemen bakalım. Bugün e, Antalya'nın da Ankara var. Premium üyelere ait. Diyarbakır yine açık yayınımız arkadaşlar. İzleyebilirsiniz diyoruz. Evet, Antalya ile ilgili videomuzun sonuna geldik. Herkese güzel bir tatil zamanı diliyorum arkadaşlar. dokuz günlük bir tatil var şu an. Umarım iyi geçer. E, Bu arada kurban kesecek olan arkadaşlar inşallah bir tarafını kesmez. Yani e, rezil bir görüntü var haberlerde. E, yani arkasından <laughs> bıçakla koşturan hayvanın e, insanlar var. Yani bunlar yurt dışına da çok kötü de, yani e, intikal ediyor. Bununla ilgili devletin bir şey yapması lazım yani. Belediyelerin mi artık ne yapacaksa bu görüntüleri görmeyelim inşallah arkadaşlar. Gerçekten hiç yakışmıyor iki bin yirmi dört yılında. Yani hayvanın affedersiniz ayağına, orasına, burasına. <laughs> Yani e, nasıl bir şeyse artık dikkat yani. Herkese dikkate davet ediyoruz. Özenli olmaya davet ediyoruz. Evet, e, görüşmek üzere. Herkese bol şans. Hoşça kalın arkadaşlar.